Yaklaşık bin dokuz yüz altmış üç yıllarında özel sektör olarak çelik tekne inşaatları başlamıştı. Onlardan ilk başlayan bir tanesi de bizim ailemizdi. Ee, sonra e, birkaç kişi daha başlayınca biz yedi kişi olarak kuruculardan bir tanesi de bizim ailemiz. Ben o zaman yetişmiştim ama benim adıma amcam katılmıştı. yedi tane üye ile birlikte bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bu birliği kuralım. Birlikle beraber çalışalım. Şeylerimizi de e, taleplerimizi de bir yerlere ulaştırırken beraberce yürüyelim diye yola çıkmıştık. Nitekim bunda da başarılı da olduk. E, şeyde <clears throat> Haliç ve Boğaz'da sıkışan e, yerlerimizin küçüklüğü de söz konusu olduğundan e, büyük bir çalışma başlatmıştık. Tuzla'ya taşınalım diye. O zamanın hükümetleriyle müteadit defalar gidip gelindi. Uzun bir süreç aldı. E, nasip oldu. bin dokuz yüz seksen yılının başlarında yerler dağıtıldı. O şekilde ben çok kısa geçiyorum çünkü o, o bizim emeklediğimiz süre, o süre yani yetmiş birden seksene kadar gelen bir süremiz ama başarılı olduk. Tuzla'ya taşındık. Haliç ve Boğaz'dan bütün tersaneleri kurtardık. Tuzla'ya gelince tabii yerlerimiz devasa gibi yer gel-, geldi bize. Büyük geldi. Öyle düşündük. Fakat şimdi tabii küçük geliyor. Netice itibariyle iki binli yıllara kadar yine kapasiteyi çok düşük kullanabildik. Ancak öyle Allah bir yardım etti. bin dokuz yüz seksen ile seksen beş yıllar arasında bir Reiskont kredisi, Merkez Bankası kaynaklı kredi alınarak Koster filosunu geliştirelim, büyütelim diye. O sektöre o zamanlar biraz e, yürüttü. E, yatırımlar ona göre biraz daha iyi yapıldı, altyapılarımız falan derken iki binli yıllara kadar geldik. Fakat gelirken hep yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş kapasitelerle çalışabildik. Fazla çalışamadık. Tamir ağırlıklı fazla böyle havuzumuz falan yoktu. bin dokuz yüz seksen birden sonra bu süreci tamam, tamamlayıp artık biz şey yaptık, Avrupa'da kendimizi kabul ettik, dünyayı da kabul ettirince yeni siparişler gelmeye başladı yurt dışından. Biz seksenden itibaren Tuzla'ya taşınmaya başlayınca e, birlik yönetimini hangi başkan abimiz almışsa e, iki tane dosya, üç tane dosyada kendi ofisinde, kendi tersanesinde tutar ve ara sıra da birlik yönetim kuruluna öyle yapardık. Ara sıra, ayda bir olur, iki ayda bir olur falan şeye göre. O günün şartlarına ve yapılacak olan bazı aktivitelere göre. E, bu süreç böyle devam etti. bin dokuz yüz doksan dört yılı geldi. Bana abilerimiz, yani yönetimlerde de hep ben bulunmuşumdur. Ee, işte o zamanın benden hepsi büyük olan abiler yönetimde dediler ki bundan sonra yönetimi sen yap, başkanı sen ol. Ben olurum ama dedim bu şekilde yapamam, yapmam. Yani kendi elimde değil, bunu daha bir profesyonelce yapalım. Ben işte genel sekreter alayım, personel alayım, yeni bir yerimiz olsun falan derken nasıl istiyorsan öyle yap dediler. O zaman dedim şuradan başlayalım. Hepimiz bir istifa edelim.
Tüzüğü bir yeniden değiştirelim. Biz bu sözümüzü sağ olsun da beni kırmadılar. Hepsinin istifalarını aldık. Ee, üç kişi oturduk. Biri ben, biri rahmetli eski başkanımız Murat Bayrak. Bir de o da rahmetli oldu Yılmaz abi, Yılmaz Karahanoğlu. Benim ofisimde sabaha kadar çalıştık, tüzük değişikliği yaptık. Nasıl bu işi yeniden düzeltiriz falan yaptık, ettik, genel kurulu yaptık. Ben başkan oldum. Başkan olduğumun hemen ertesi günü soyunduk işe. Hemen bir yer buldum. Evvela kiralık bir yer bulduk. İşte genel sekreter aldık. Ofisimizi kurduk. Ben her gün oraya gidiyorum. Her gün gidiyorum, geliyorum. İşte Ankara'daki işleri takip ediyoruz. Ee, sonra şimdi birliğin şimdiki yeri değil de bir önceki yeri, yani GİSAŞ şirketimizin bulunduğu yer o zaman işte D L H Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde duruyordu. Biz de orayı talep etmiştim o zamanlar. Ben burayı bize verin, biz kullanalım, atıl duruyor burası diye. İşte verecekler, edecekler falan. Yazılarımız yazılmış, çizilmiş ama tam böyle bize verdikleri bir nokta yoktu yani. Böyle bir yazılı bilgi gelmeden. O zaman gene rahmetli oldu. Reşat Özkan e, abimiz vardı. O da profesör, arkadaşımdı benim. O müsteşar oldu. Ee, onun döneminde oldu olanlar. Ben bir gün cevap gelmeyince biz mühürünü kırdık. Buranın mühürlüydü orası. Girdik içeriye, yerleştik, şey yaptık. Tabii müsteşar bunu duydu. Sen nasıl devletin yerine girersin de dersin. Ya biz burayı istedik, vermediniz ama nasıl alacağız bir şekilde? Samimi olduğumuz için gel bizi çıkart buradan dedik. Biz oraya yerleştik. Sonra da tabii yazılı e, izinlerini de aldık. Sonra onun e, şeyini de yaptık. E, Milli Emlak Genel Müdürlüğü olan sözleşmelerimizi falan da yaptık. Ben yönetim aldığım zaman da rahmetli Yılmaz abiden iki veya üç tane klasör almıştım. Teslim aldığım zaman. Derken işte ofis açtık. Sonra oraya yerleştik. Büyüdük. E, orayı aldık. Ondan sonra liman ve römorkaj ve pilotaj hizmetleri veriliyordu. Orayı aldık. Ee, sonra bir yedi numaralı parsel vardı. Orası ortak müşterek yer olarak ayrılmıştı. İşte oraya Denizcilik Müsteşarlığı kendi bir şeyler düşünüyordu. Dedi ki orayı sen bize ver. Orayı aldık. Derken biz büyüdük. Büyüdük. Yönetimlerimiz de bu şekilde devam etti. Sonra iki, ben dört yılın sonunda yönetimden kendi isteğimle ayrıldım. Bu arada e, Pendik Tersanesi'nin özelleştirilmesi yapılacak. Onunla ilgili de bir, bir aramızda bir görüş birliği var. Ne yapalım, ne edelim diye. Ben bir fikir atmıştım. Demiştim ki bir şirket kuralım. Bu şirketi bütün tersanelerimize ortak edelim. O şirketten bu e, özelleştirmeye girelim demiştik. GİSAŞ'ı öyle doğdu. GİSAŞ'ı biz o kadar güzel kurduk ki, o kadar güzel bir e, statüsünü belirledik ki, dedik ki bu şirket burada e, tersanecilik faaliyetinde bulunmayanlar için almasın.
Hariçten kimse olmasın. Kurduk. Herkese eşit hisseleri de o şekilde paylaştırdık. Biz ihaleye girdik ama Tansu Çiller'in başbakanın döneminde bize söz verilmesine rağmen sendikanın bir başkasıyla kurduğu bir şirkete verdik dediler. Biz de mücadele ettik. Sonra da onu da verdirtmedik onlara da, öyle de kaldı. Derken şirket GİSAŞ bu şekilde doğdu. Ben kurucu başkanlığını yaptım iki sene. Onu da rayına oturtturduk. İşte böyle geliştik. Geliştikçe geliştik, büyüdükçe büyüdük. İşlerimiz iki bin ikiden sonra iki bin sekizin ortalarına kadar acayip arttı. Yani her tersane full dolu. Üstelik yetiştiremiyoruz. Yukarılarda, o Aydın'ın yukarılarında falan yeni e, taşeronlar falan türedi. Onlara bir şeyler yaptırıyoruz. Blok inşaatlar yaptırıyoruz. İşte onlar geliyor. Onları tekrar kızaklarda e, kızak süresini azaltmaya çalıştık. Uzatmayalım. Çok güzel bir süreçten sonra iki bin sekizin ortalarından işte üçüncü çeyreğinde falan herkesin bildiği global kriz geldi. Ee, tabii ki yani bizim ülkemizde fazla zarar vermemiş olabilir. Diğer ülkelere, Avrupa Birliği'ne ve kalkınmış zengin ülke, Amerika başta olmak üzere çok büyük zararlar vermiş olabilir ama bizde fazla genelde zarar vermedi. Zaten biz de e, onları takip ettik. Ancak denizcilik sektörü perişan oldu. Bir türlü ayaklarının üstüne basamadı. Birkaç sene bu böyle devam etti. Artık e, el değiştirenler, tersanelerini satanlar, sıkıntıya düşenler oldu. Ama e, e, millet bir şeyler yaptı gene de. Yani kendi kendini e, geçindirmeye çalıştılar. Sonra bu krizden çıkmanın yollarını aradık. Devlete gittik, hükümete gittik, bir sürü şeyler istedik. E, düşündüklerimizin tamamını alamadık. Ancak e, Murat Bayrak Başkan'ın birliğinde, beraberliğinde, ki ben o zamanlar onun konsey başkanı ve yönetimindeyim. E, hastane yaptık. Yani bu sektör o işlerle beraber bir de hastane yaptık. Hastanemiz oldu. Kendi işçimizi, kendimizi orada e, sağlık üzerinde baksınlar, etsinler düşünmüş, düşünmüştük. Onu da yaptık. Bir mukadderattır. E, Murat Bayrak vefat etti. Çok ani bir ölümden. Benim de elli yıl küsürlük arkadaşımdı, kardeşim gibiydi. Çok severdik birbirimizi. Onun neticesinde e, ikinci Murat kardeşimizi, zaten ben onu e, en son seçimlerde telefonla aradım. Dedim ki seni başkan yapalım. Yani biz artık çekilelim buradan demiştim. O da bana şöyle bir şey söylemişti. Abi bir dönemde böyle gitsin ondan sonra düşünürüz demişti ama Murat'ın öleceğini bilmiyorduk biz. Rahmetli ölünce Murat Kıran'ı başkan yaptılar. Yaptık. Ee, samimi söylüyorum, yani yaptığı şeylerle bugün bizim o temellerini attığımız şeylerin üzerine gerçekten çok güzel şeyler yaptı. Takdir ediyorum. Gerek birliğin merkezini taşındığı yer olsun, gerekse GİSAŞ'taki yaptıkları bir takım düzenlemeler olsun, birliğin e, gelir ve giderini dengelemeleri olsun, zarar eden hastanemizin satılması olsun. Bunları çok iyi başardılar. Bugün birlik çok saygın bir yer oldu.
Gerçekten bir kurum oldu. GİSAŞ da öyle oldu. Artık kendi ayakları üzerinde duruyor. Parası var, geliri giderisini dengeliyor. Çok da saygın bir kurum haline geldi. Bir de şey de yapıyorlar tabii. E, dünyaya açılma bakımından çok güzel şeyler yapıyor. Mesela ben bakıyorum genel sekreter, bugün de aradım, kendisi yok. Yurt dışında olduğunu telefondan anlayınca bugün İtalya'da olduğunu duydum. E bir bakıyorsun Amerika'dalar, bir bakıyorsun şuradalar. Yani dünyayı da takip ederek bu sektör ne kazandırırızın peşindeler. Eksiklerimiz yok mu? Olabilir, vardır. Yeniden canlanmaya çalışıyoruz. Eksik olmasa da bu yönetim güzel işler yaptı. Yani genç ama çalışıyorlar. Ben inanıyorum bu tecrübeleriyle bu dönemi çok daha yapacaklar. Çok daha güzel işler yapacaklar. Özellikle sektörün kalkınması bakımından Ankara'dan nasıl bir teşvik de alınabilir? Alınan bir ufak tefek şeyler oldu. Koster filosunu geliştirmek gibi falan. Ama yeterli değil. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. GİSAŞ'ın kurulduğu amaç, fikir, yöntem sanki bir parça değişmiş gibi görüyorum. O kadar. Başka bir şey görmüyorum. Çünkü biz o şirket gerçi açılmadı yani sağa sola fazla da açılmamış. E, tersanelerini bazı ki ben de satanlardan bir tanesi. Hisselerimizi sattık. E, gene kendi aralarında paylaşıldı falan. Sanki e, GİSAŞ'ın şunu da yapması iyi olurdu diye düşünüyorum. Sıkıntı çeken tersaneci ortaklarına maddi destek de verebilir. Veya e, mevcut parasını işletebilir. Mesela kar dağıtması yapılıyor. Ben hiç kar dağıtıp almadım mesela. Benim dönemimde, bizim dönemimde. Yani Murat'ın yeni yönetimin gelmesine kadar biz kar dağıtımlarını yaptık ki o kadar kar yapmıyorduk zaten. E, birliğin kasasına onları çeklerimizi imzalayıp birliğe bağış olarak verdik ki birlik dönsün diye. Fakat yeni yönetim bunu yapmadı. Gayet güzel para kazandı. E, kar da dağıttı. Bayağı güzel ortaklarına kar da verdi. Şirket değerlendi. O da var bir gerçek. E, ben diyorum ki GİSAŞ birazcık daha e, ortaklarına, sıkıntı çeken ortaklarına destek çıkabilir. Şöyle çıkabilir. Ya onlara maddi destek çıkabilir yahut da işte ne bileyim kendi şirket kendine gemi yapıp satar veya başka bir şey yapar, para kazanır. Nitekim onu da yapıyorlar zaten. E, işte para kazandığı gibi kar dağıtıyor. E, yani bana göre başarılı çocuklar ya. Ben, ben beğeniyorum yani hepsini. Allah razı olsun çocuklardan. Daha şunu söylüyorum yani geçen sene yaptıklarını bu sene çok daha iyisini yapacaklar. Eminim bundan. Özetle yani yetmiş birde kurulan bu birliğin, beraberliğin seksenden sonra Tuzla'ya taşınmasıyla bir değer kazandı. Bir araya geldiği güç oldu. Bugün dikkat edin, Türkiye'de bir tane dernek olacak, ona benzer bir tane daha olacak. Yok böyle bir şey yani.
kırk beş tane genel kurul yapmış bir dernek, yetmiş birden beri bir eşi benzeri de yok. Biz bir ara Yalova bu işi yapar mı diye düşünürken o da bizim içimize girdi şu anda. Gayet güzel bir şey oldu. Yani bu, bu da bir başarı. Çok güzel oldu. İşte ne bileyim üye adetleri arttırıldı. E, güzel. Yani seçimden korkmamak lazım. Sen iyi görev yapıyorsan yaparsın, devam ettirirler sizi. E, adedi fazla olmuş üyenin hiç önemli değil. Başkaları gelir, ben iyi yapamıyorsam değiştirirler. Dolayısıyla yani seksenden sonra Tuzla'nın büyümesi, daha sonra iki bin iki iki bin üçten sonra da Yalova'nın gerçekleşmesiyle büyük bir sektördü. Şu da var. Devlet kıyı yapılarındaki düzenlemelerini onu bir plan dahilinde yapacaklardı. Bir çalışma vardı. Her yere de tersane yapılması doğru değil. Her yere liman yapılması doğru değil. Her yere balıkçı barınağı yapılması doğru değil. Onları biraz daha derleyip toparlarlarsa, işte tersanelerimiz de bu şekilde devam ederse bence denizcilik adına çok daha iyi şeyler yapılacak diye düşünüyorum. Başka sistemler geliştirmek lazım diye düşünüyorum. Sektör yeniden canlanacak.